Kadın girişimcilerimize bu konuda çok teşekkür ediyoruz. Onların çok büyük gayretleri sayesinde Bolu Belediyesi olarak
Kadın Girişimciler Kurulu'nun önderliğinde basılan Aşçılar Diyarından Bolu Lezzetleri kitabının tanıtımı yapıldı. Bolu Belediyesi Bolu Araştırmaları Merkezi'nin yayımı olan kitapta çorbadan kebaba, börekten tatlıya kadar birçok çeşit bulunuyor. Kitapta 73 tarife yer veriliyor.
şu anda 28 olması büyük bir
Yapılan tanıtım toplantısına Kadın Girişimciler Kurulu üyelerinin yanı sıra kitabın hazırlanmasında emeği geçenler de katıldı. Kitabın tanıtımını Belediye Başkanı Alaaddin Yılmaz yaptı. Yılmaz, emeği geçenlere teşekkür etti ve kendisinin belediye başkanı olmasından bu yana basılan 28 kitabın kendileri için gurur kaynağı olduğunu dile getirdi.
Bolu Belediyesi olarak 28. kitabımızı şu anda çıkartmış durumdayız. Sanırım bu yıl sonuna kadar bir 6 kitabın daha programı devam ediyor. Biz Bolu'ya ait her şeyi kitaplaştırarak geleceğe taşımak istiyoruz. Bu konuda sizlerin de desteklerini bekliyoruz. Aşçılık denince Bolu akla geliyor. Bolu Osmanlı'dan bu yana aşçılar diyarı bir kent. Ancak bana 5 tane aşçı ismi say desem hiçbirini sayamaz.
Geliyor arkadaşlar. Baştan sona belediye.
Türkiye'ye, dünyaya kendisini kabul ettirmiş aşçılarımız kimlerdir ve kitaplaştırmak istiyoruz. Bu konuda Aşçılar Federasyonu'na ilettik dileğimizi. Bu kitap inşallah birçok insana faydalı olur.